Yani renkler cıvıl cıvıl, çok hoşuma gitti. Okul başlayana kadar oyun oynayacağız.
Renk geldi. Sokağımız cıvıl cıvıl, çok güzel oldu.
Güzel İzmir Hareketi, İzmir Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde başlatılan kamusal alan odaklı bir proje. Bu hareket çerçevesinde de nitelikli kamusal alanların oluşturulmasına öncelik veriyoruz. Bütün okul çevresi boyunca güvenli bir alan oluşturduk.
Ortaokuldakiler bile bir sevinçle buradan zıplayarak, işte hoplayarak, bir dans ederek geçtiklerini gördük.
Selam. Bu nasıl oynanıyor? Nasıl oynanıyor? Bir söylesene bana. <laughs> Geldim böyle. Önce sarı, bir daha sarı. Öyle mi?
Yol kapalıydı zaten. Buradan giriyordu araçlar. Şimdi çok güzel olmuş çocukların oyun oynaması için. Çok güzel bir alan.
Kimin aklına geldiyse Allah razı olsun yani.
Canlanan sokaklar, güvenli okul çevreleri, yeni nesil pazar yerleri, parklar, meydanlar, bunun gibi birçok farklı tasarımla kamusal alan odaklı projeler gerçekleştireceğiz.